Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte Hız Yayınları TYT Türkçe kitabını çözmeye başlıyoruz. Ünite 10 ses bilgisi. Arkadaşlar ses bilgisi bildiğiniz gibi TYT sınavlarının olmazsa olmazıdır. Mutlaka bir soru gelir ve ses bilgisi aynı zamanda yazım kurallarını da öğrenmemiz açısından önemli olduğu için sınavda mutlaka bir ya da iki soru gelecektir. Önemli bir konu. <clears throat> Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Şimdi bu gibi sorularda arkadaşlar hep söylediğimiz gibi şıkları mutlaka kullanın. Sizler için en kolayı neyse oradan başlayabilirsiniz. Mesela büyük ünlü uyumuna uymayan sözcükler. Büyük ünlü uyumu neydi? Eğer kalınla başlıyorsa kalın ünlüyle devam eder. İnce ünlüyle başlıyorsa ince ünlüyle devam ederdi. Mesela kalın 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 arkadaşlar burada herhangi bir uymayan, bakın burada yor eki var. Yor ekini hatırlayalım. Yor, ken, gil, daş, leyin, imtirak gibi ekler büyük ünlü uyumuna aykırı eklerdi. Bunlar kimi zaman bu duruma uymazdı arkadaşlar. Dolayısıyla A şıkkını buradan eleyebiliriz. Küçük ünlü uyumuna uymayan sözcük ise arkadaşlar burada iki kural vardı. Bunları bilmemiz lazım. Birincisi, eğer ilk hecede düz ünlü varsa A, E, I, I varsa diğerlerinde de yine düz A, E, I, I ile devam etmeliydi. İkinci kural ise küçük ünlü uyumunda arkadaşlar. Küçük ünlü uyumunda ikinci kural ise ilk hecede yuvarlak ünlü O, Ö, U, Ü varsa arkadaşlar ikinci hece ve diğer hecelerde ya A, E ya da U, Ü ünlüleriyle devam etmeliydi. Eğer A, E ünlüsü gelmişse diğerlerinde de arkadaşlar tamamen düz gelmek zorundaydı. Eğer U, Ü ile devam ediyorsa U, Ü'den sonra ya A, E ya da U, Ü gelecekti. A, E'den sonra yine birinci kural devrede. Bu böyle sonsuza kadar giderdi arkadaşlar. Şimdi bakalım hangisinde buna aykırı bir uymayan sözcük var yok arkadaşlar. Buna bakabiliriz. Hepsi düz düz, problem yok. Düz arkadaşlar, yuvarlak yuvarlak problem yok. Yine yuvarlak problem yok. Düz, düz. İstiyordum derken arkadaşlar ilk hecede ne var arkadaşlar? Düz ünlü var. O halde düzle devam etmeli. Ama burada gördüğünüz gibi O ve U yuvarlak ünlüler var. Düzden sonra yuvarlak gelmez. Burası aynı zamanda büyük ünlü uyumuna aykırı olan bölüm. Burayı da buradan eleyebiliriz. Arkadaşlar. Bir diğeri küçük ünlü daralmasına uğramış birden fazla sözcük. Küçük ünlü daralmasına uğramış birden fazla sözcük. İstiyorum derken burası istemektir. Yordan önce E, A ile biten sözcükler yor ekini aldığında ünlü daralması olur. Bir diğeri de arkadaşlar istisna olarak da veriliyordu. Demek fiili yorun dışında Y kaynaştırma ekinden dolayı yine ünlü daralmasına uğrayan kelimelerden bir tanesiydi.
Ve ulama kaldı arkadaşlar ve ünlü türemesi kaldı. Ulama daha basit. Buraya öncelik verebilirsiniz. Ünlüyle biten sözcük, ünsüzle biten sözcüklerden sonra ünlüyle başlayan gelirse arkadaşlar bir ekmek gibi, mesela bir ekmek almak için derken gibi arkadaşlar. Burada sıralama önemli. Ünsüzle bitip ünlüyle başlaması lazım. Ya da Cüneyt Arkın mesela çok bilindik örneklerdendir. Yine aktarmak istiyorum derken bakın burada aktarmak istiyorum. Ünsüzle bitti. Ünlüyle başladı. O halde burada ulama kesinlikle vardır arkadaşlar. Biz bir tane bulmamız yeterli. Bize birden fazla dememiş ki mesela şurada da var. Orada da bulabilirsiniz. Dolayısıyla D şıkkında eledik. Cevabımız E şıkkı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şıkları kullanabilirsiniz. Sırayla gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok rahatça geliyor. Ama burada unutmamamız gereken ses bilgisinde mutlaka pratiğimiz olmalı. Ne kadar pratik o kadar iyiyizdir arkadaşlar. Konuyu bilebilirsiniz ama soru çözümünü az yaparsanız, soru pratiğiniz çok fazla yoksa mutlaka zorlanacaksınız. Bu dizilerde aşağıdaki ses olaylarının hangisinin örneği yoktur? Şimdi direkt yukarıdan başlayabilirsiniz ya da şıklara bakabilirsiniz. Ya da sözcüklerin ekini kökünü bulduğunuzda zaten arkadaşlar hangi ses olayı olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Mesela ömrüm derken ömrüm sözcüğünün aslı arkadaşlar ömürdür. Bakın iki heceli olup ikinci hecesinde dar ünlü bulunan kelimeler ünlüyle başlayan herhangi bir ek aldığında ikinci hecedeki dar ünlü düşüyor. Ömür kelimesi üm ekini aldığında ne oluyor? Ömrüm oluyor. Burada arkadaşlar A şıkkını ünlü düşmesini eleyebiliriz. Ünsüz değişimi bir diğer adı arkadaşlar ünsüz yumuşaması. Hatırlayacağım derken bakın buradaki acak ecek eki ünsüzle biten PÇTK ile biten sözcük ünlüyle başlayan bir ek aldığında ne yaptı? Yumuşadı arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi buraya da eleyebiliriz. Ünsüz düşmesi arkadaşlar. Ünsüz düşmesi yine özellikle arkadaşlar bu nitelik bildiren sözcükler cik cik küçültme ekini aldığında ya da L yapım ekiyle türetilirken mesela yüksek L ekini aldığında yükselmek oluyor. Mesela ufak cık ekini aldığında ufacık oluyor gibi. Bunlara bakabilirsiniz. Ya da dediğim gibi bu size zor geliyorsa diğer şıklara öncelik verebilirsiniz. Kaynaştırma ünsüzü. Neydi? Ya, şasın. Türkçe'de de iki tane ünlü yan yana gelmez. İki tane ünlü yan yana gelmesi gereken durumlarda yaşasın ünsüzlerinden bir tanesi gelirdi. Mesela burada yine kolay yöntemlerden bir tanesi Y arkadaşlar, eğer yor ekinde değilse, yor ekinin y'si değilse, sözcüğün kökünde değilse y kesinlikle kaynaştırmadır. Dolayısıyla buradan deniz şıkkını eleyebiliriz. Kaynaştırmayı da bulduk. Ünsüz benzeşmesi fıstıkçı şahaptan sonra PÇTK geliyorsa ünsüz benzeşmesi ya da sertleşmesi vardır diyebiliriz. Bakalım oldukça derken bakın fıstık şahap ile PÇTK peş peşe gelmiş. O zaman o da gitti. Ünsüz düşmesi burada yok arkadaşlar. Bir diğer sorumuz üçüncü soru arkadaşlar.
Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur arkadaşlar? Yine burada şıkları kullanabilirsiniz ya da sırayla gidebilirsiniz. Mesela kaynaştırma çok çok korkulan bir ses olayıdır. Genellikle bunu bulurken arkadaşlar zorlanır ama yine söylüyorum, iki tane ünlü yan yana gelmeyecek. Gelmesi gereken durum olursa yaşasın ünsüzlerinden bir tanesi araya girecek. Mesela burada Y'den, S'den ya da N'den herhangi birinden başlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi Y sözcüğün kökünde değilse, mesela ne demek istiyorum? Yay kelimesinin sözcüğün kökünde. Ya da arkadaşlar yor ekinde olduğu gibi şuradaki Y değilse mutlaka buradaki Y'ler kaynaştırmadır. Dolayısıyla bunu A şıkkı olarak eledim. Çünkü yor ekindeki Y değil ve sözcüğün kökünde değil, eledim. Ünsüz benzeşmesi fıstıkçı şaptan sonra PÇTK gelmiş, ünsüz sertleşmesi vardır. Hemen bakıyorum. Ünsüz fıstıkçı şaptan sonra PÇTK var mı? Yok. Bakın fıstıkçı şaptan sonra PÇTK şurada peş peşe geldi. O halde burada ünsüz benzeşmesi vardır. Hemen buradan B şıkkını eledim. Ünsüz yumuşaması PÇTK'dan sonra ünlüyle başlayan bir ek gelirse bu da BCDG'ye dönüyor. Bu da ünsüz yumuşaması deniyor. Mesela tercih edilen derken buradaki tercih edilendeki etmektir. Ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde buradaki T D'ye döndü. Ad üzerinde yumuşadı. C şıkkını da buradan eleyebiliriz. Ünlü daralması mı, ünlü düşmesi mi? D'yi gördüğümüz her yerde kesinlikle ünlü daralması vardı. Çünkü bu demek fiiliydi. Y kaynaştırma, buradaki E zarf fiilini alırken Y'den dolayı, Y kaynaştırma ünsüzünden dolayı burada ünlü daralması meydana geliyordu. Cevabımız arkadaşlar gördüğümüz gibi E şıkkı. Bir diğer soru arkadaşlar. Hız yayınlarından çözmeye başladığımızı söylemiştim. Hız yayınlarından TYT Türkçe Soru Bankası'nı bitireceğiz birlikte bu dönem. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlüyle başlayan bir ek aldığında ünlü düşmesine uğramaz? Hangisi ünlü düşmesi olmaz soru arkadaşlar. Ünlü düşmesinde bakalım, karın ünlüyle başlayan bir ek getirelim. Karınım mı karnım mı? Karnım oluyor. Bakın burada düşme oluyor. Alın ünlüyle başlayan herhangi bir ek getirelim. Alını mı alnı mı? Alnı. Yani burada da oldu. Tavır herhangi yine ünlüyle başlayan herhangi bir ek getirebilirsiniz. Tavrı burada da oldu. Yarın ünlüyle başlayan bir ek aldın. Yarını, yarını olmuyor. Yarını. Bakın burada herhangi bir düşme olmuyor. Ama beyit ünlüyle başlayan bir ek aldığında beyti derken arkadaşlar burada da yine ünlü düşmesi meydana geliyor. Bize olmayanı sorduğu için cevabı C şıkkı. Bir diğeri 5. soru. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisinde ötekilerden daha çok ses olayı olmuştur? Daha çoku soruyor arkadaşlar. Bakın hangisinde ses olayı vardır yoktur demiyor. Hangisinde diğerlerinden daha çok ses olayı olmuştur bunu soruyor. Mesela ucunda derken arkadaşlar buradaki kelime uç, fıstıkçı şahapla PÇTK ile bitiyor. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında ne oluyor? Buradaki Ç yumuşuyor. Burada ünsüz yumuşaması vardır. Bir tane arkadaşlar. Işıldıyor derken buradaki de ışıl damaktır. Yor ekini aldığında yordan önceki E A daralmış. Yine bir tane var.
Saklasak derken buradaki saklıdan saklamak arkadaşlar yine burada bir tane var. Buraya da eleyebilirsiniz. Kaybediyoruz derken bakın buradaki kayıp arkadaşlar etmek diye devam ediyor. Bakın burada ünlü düşmesi 1. Hatta şuraya yazalım. Ünlü düşmesi. PÇTK ile başlayan bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime ya da ek geldiğinde burada yine ünsüz yumuşaması meydana geliyor. Burada yumuşama diyelim. Yine burada arkadaşlar bir tane daha yumuşama oluyor. Çünkü T D'ye dönüyor. Yumuşama 1, 2, 3 tane. O halde cevabımız B şıkkı. Çünkü bize daha çok ses olayı diyor. Biz yine de 1'e bakabiliriz. Buldukça derken burada bir tane ne var? Sertleşme var. Hatta onu da şuraya yazalım. Sertleşme diye. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Altıncı soru arkadaşlar. Altıncı soruda bize diyor ki bu cümledeki numaralanmış sözcüklerin hangisinde aynı ses olayı vardır? Kitapta derken burada sertleşme. Burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Sertleşme diye bir diğer adı benzeşme. Bir diğer adı ünsüz uyumu. Bunlara dikkat edelim çünkü bize sorularda sertleşmeye, benzeşmeye ya da uyumu ayrı ayrı sorabilir. Arkadaşların kimisi tek bir ismini biliyor, diğerlerini bilmiyor. Bu sefer hani sertleşme dediğinde yapıyor ama benzeşme ya da ünsüz uyumu dediğinde nedir diye kalıyor. Lütfen diğer isimlerini de bilelim. Çünkü bildiğimiz soruyu böylelikle kaçırabiliriz. Sunulmuyor derken arkadaşlar yordan önce sunulmuyor derken burada A olduğu için ne yaptı? Daraldı. Burada daralma arkadaşlar. Araya derken buradaki Y sözcüğün kökünde olmadığı için, yor eki olmadığı için kesinlikle kaynaştırma ünsüzü. Yalnızca derken yalın buradaki ı düştü arkadaşlar, yani ünlü düşmesi. Gerçekçilik derken buradaki fıstık şarbile PÇTK peş peşe geldiği için kesinlikle yine sertleşme, benzeşme ya da ünsüz uyumu, yani 1 ile 5 aynı arkadaşlar, 1, 5 B şıkkında gördüğünüz gibi. Anlatılıyor derken anlatılmak, buradaki bizi yanıltmasın arkadaşlar, çünkü kelime anlatılmak sonunda EA olmadığı için buna gelen yor eki, ünsüzle biten kelimelere gelen yor arada yardımcı ünlü de deniyor buna. I, I, U, Ü yardımcı ünlüleriyle beraber geliyor. Bu kesinlikle daralma değil. Kim arkadaşlar dikkat etmiyor, buraya da daralma diyebilir. Sakın ha, burada daralma yoktur arkadaşlar. Yedinci sorumuz.
Arkadaşlar. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ulama yoktur? Ulama neydi? Tekrar ediyorum. Bir ekmek almak için derken bakın ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayan gelecek. Burada ne olacak? Bu iki kelime tek kelime gibi okunuyor ve buna ne diyoruz? Ulama diyoruz. Arada herhangi bir noktalama işareti olursa ulama olmaz. Bunu siz zaten biliyorsunuz ve olmazsa olmaz ünsüzle bitecek, ünlüyle başlayacak. Sıralama önemli. Sıralamayı karıştıran arkadaşlar var. Yine buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hangisi ulama yoktur diyor. Tam otların derken burada ulama var. Yere yüzü koyun uzanıyor derken burada yine ulama var. Islanıyor yaprakları güllerin derken burada ulama yok. Çözülmez gibi duran sis altında derken sis altında burada yine ulama var. Umudun ey derken ulama burada yine var arkadaşlar. Cevabı C şıkkı. 8. soru. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerin hangisinde ses olayı vardır? Sevgili derken burada herhangi bir ses olayı yok arkadaşlar. Hatta şıkları eleyerek gidebilirsiniz. Bir olanı eleyebilirsiniz. Ayrılmak derken burası ayırmaktan ayrılmak. İki heceli olup ikinci hecede dar ünlü bulunan kimi sözcükler ünlüyle başlayan bir kaldığında ikinci hecedeki dar ünlü ne yapıyor? Düşüyor ve buna ayrılma ünlü düşmesi diyoruz. Ses olayı diye sordu bize. Herhangi bir isim vermedi. O yüzden mutlaka 2 olmak zorunda. 2 olmayı eliyorum. O zaman 3 mü? 4 mü? Çattı derken fıstıkçı şahaptan sonra PÇTK. Bakın bunları üşenmeyin arkadaşlar. İlk testi böyle uzun çözebilirsiniz. Ama sonrasında çok katkısı göreceksiniz ve çok da hızlandığınızı fark edeceksiniz. Hiç üşenmeyin, yazın. Fıstıkçı şahaptan sonra eğer arkadaşlar P, Ç, T, K gelmişse, yani bunlar peş peşe ise bunları bir kelimede kelimenin kökü olmamak şartıyla buna dikkat edelim. Arkadaşlar mesela nedir? Fıstıkçı derken arkadaşlar mesela fıstık derken burada peş peşe var ama bu kelimenin kökü, ancak şurada kök ile ek arasında burada kesinlikle sertleşme var ama burada yok. Arkadaşlar buna dikkat ettiğiniz sürece fıstık şahaptan sonra P, Ç, T, K'yı gördüğünüz her yerde sertleşme vardır diyebilirsiniz. O halde cevabımız B şıkkı. 4'e bakalım. Kesilmiş derken burada herhangi bir ses olayı yok arkadaşlar. Cevabımız doğru, Bursa şıkkı. 9. soru arkadaşlar. 9. soru bu dizelerle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Birinci sözcükte ünlü daralması vardır. Gidiyor derken arkadaşlar hemen ekine köküne baktığınızda çok net bir şekilde anlaşılıyor. Gidiyor derken nedir bu? Gitmektir. Bakın arkadaşlar gitmek herhangi bir ünlüyle yani E, A ile bitmemiş. Buna yor eki gelmiş. Hatırlayın. Yor ünsüzle biten kelimelere geldiğinde arada I, I, U, Ü yardımcı ünlü ile geliyordu. Bu kesinlikle ünlü daralması değildir. Bize yanlışı soruyor. O halde cevabımız Adana.
Ancak diğerlerinin daha rahat anlaşılması için yine devam edelim. İkinci sözcükte kaynaştırma ünsüzü kullanılmıştır. Kaynaştırma ünsüzü ya, şa, sın ünsüzleriydi. Türkçe'de iki tane ünlü yan yana gelmezdi. Gelmesi gereken durumlarda yaşasın ünsüzlerinden uygun olan bir tanesi gelirdi. Hemen bakalım gölgesiyle derken burada hiç unutmayın arkadaşlar. Bunu konu anlatımlarımızda da söyledik. Eğer s, si, su, sü'yü gördüğünüz yerde sözcüğün kökü olmamak kaydıyla s'ler kesinlikle kaynaştırmadır. Dolayısıyla kaynaştırma ünsüzü burada kullanıldı. B şıkkını eleyebiliriz. Üçüncü sözcükte yumuşamaya olmuştur. Yani P, Ç, T, K'dan sonra P, Ç, T, K ile biten sözcükten sonra ünlü ile başlayan bir kelime gelirse B, C, D, G hatta yumuşak G'ye dönme olayına yumuşama diyoruz arkadaşlar. Bakalım çoğalan derken sözcüğümün kökü nedir? Çoktur. Ünsüz P, Ç, T, K ile bitti. Ünlüyle başlayan bire kaldığında adı üzerinde yumuşak G'ye döndü. Yine bunu şöyle yapabiliriz. Yumuşak G sözcüğün kökünde da örneğinde, ya örneğinde olduğu gibi sözcüğün kökünde değilse yumuşamadır diye rahatlıkla bunu söyleyebilirsiniz. Dördüncü sözcükte türetilirken ünlü kaybı vardır. Şimdi bakın ünlü kaybının değişik sebepleri vardır. 1. Arkadaşlar çekim eki alırken olabilir. 2. Türeme sırasında olabilir. 3. Birleşik kelime arkadaşlar esnasında olabilir. Örneğin sarartıyor derken sözcüğümüzün aslı sarıdır. Ünlüyle başlayan bir yapım eki aldığında buradaki ne oldu? Ünlü düştü. Burası da doğru. Beşinci sözcükte ünlü düşmesi vardır. Gönlüm derken sözcüğün aslı gönüldür. Gönül kelimesi ünlüyle başlayan bir ek aldığında ünlü düşmesi yine olmuş. Burayı da eleyebiliriz. Cevabı A'ydı, zaten yapmıştık arkadaşlar. Bir diğer soru 10. soru arkadaşlar. Şimdi 10. soruda bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisinde herhangi bir ses olayı olmamıştır? Herhangi bir ses olayı olmadı. Mesela dediğimiz gibi az önce söylemiştik, yumuşak Y arkadaşlar sözcüğün kökünde değilse yumuşamadır. Dolayısıyla burada oldu. Yoğunluğuna derken bakın yoğunluk burada da arkadaşlar yumuşama oldu. Bitkin derken bakın fıstıkçı şahaptan sonra PÇTK peş peşe geldi. Çünkü bu sözcüğümüzün aslı arkadaşlar neydi? Bitmekten bitgindi. Fıstıkçı şahaptan sonra PCDG ile başlayan bir ek geldi. Ne yaptı? PÇTK'ya döndü. Burada da sertleşme kesinlikle oldu. Öpülmekten derken yine sertleşme çünkü fıstık şahaptan sonra PÇTK geldi. Düşmelisin derken buradaki arkadaşlar düşmek fiil, melimalı kipeki, sin de şahıs eki. Burada herhangi bir ses olayı yok. Tekrar edersek arkadaşlar Adana'da yumuşama, Bursa'da yine yumuşama, üçüncü ve dördüncü cümlelerde ise sertleşme örnekleri var. Burada ise herhangi bir şey yok. Anlamayanlar için bir kez daha yazıyorum. Arkadaşlar öpmek fiil, öpülmek yapım eki, Ya, pardon arkadaşlar, yanlış kelime, düşmelisine bakıyorum. Düşmek fiil, melimalı gereklilik kibeki, sinde şahıs eki, melimalı kibeki, düşmek fiil kökü zaten arkadaşlar. Dolayısıyla 5'te herhangi bir ses olayı yok. Bir diğeri 11. soru. Hangisinde ünlü daralması vardır? Ünlü daralmasını hemen hatırlayalım. E, A ile biten fiiller yor ekini alırsa yordan önce gelen E, A arkadaşlar I, I, U, Ü'ye dönüyor. Çünkü yorun kendisinden önceki düz geniş ünlülerde daraltıcı etkisi vardır. Tabi bunun dışında istisnalar arkadaşlar demek, yemek, özellikle bu iki kelimede Y kaynaştırma ünsüzünden dolayı karşımıza geliyordu. Diye, diyecek, diyen, yiye, yiyecek gibi kelimelerde arkadaşlar. Mesela süpürüyor derken süpürmek. Burada yoru kaldırdığımda geride E, A olmadığı için burada daralma yok. Kanıyor derken düşünmeden kanıyor onun sözleri, yani kanmak, inanmak. Kanamak olarak olsaydı alabilirdi ama cümleye baktığımda düşünmeden kanıyor onun sözüne, yani inanmak anlamında, yani kanmak burada da yok E, A. Söylediklerimi biliyor derken bilmek, yoru kaldırdığımda E, A yok, yine burası olmaz. Giyince derken arkadaşlar giymek burada da yok. Diyecek derken sözcüğümün aslı nedir arkadaşlar? Şuraya yazayım. Demek fiili Y ekinden dolayı ne yaptı? Kaynaştırma ekinden dolayı daraldı. Cevabımız E. Hatta bu istisna olarak da sorulabilir. Hangisinde yorun dışında bir daralma olmuştur, yor olmadığı halde bir daralma olmuştur şeklinde istisna olarak karşımıza yine gelebilir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ünsüz uyumu, yani ünsüz benzeşmesi yoktur arkadaşlar? Hep dediğimiz gibi üşenmeden yazıyoruz. Fıstıkçı Şahap'tan sonra P arkadaşlar P, Ç, T, K gelirse burada kesinlikle sertleşme vardır, olmuştur diyebiliriz. En kısa yol yöntem budur arkadaşlar. Hiç diğer tanımını bilmenize gerek yok. Bakın keskin derken fıstık şaptan sonra P, Ç, T, K burada kesinlikle peş peşe geldi. Burayı eliyorum. Makinist freni çok sıktığını derken sıkmaktan sıktık. Bakın burada fıstık şaptan sonra P, Ç, T, K geldi. Kasketli derken arkadaşlar burada kasketli derken hiçbir şey yok. Çünkü kasket sözcüğün kökü, lütfen buna dikkat edin. Yavaşça derken kök ile ek arasında var. Arkadaşlar karanlıktı derken burada da var. O halde cevabımız 3. cümle, yani C şıkkı. Arkadaşlar ilk testleri lütfen siz de evde çalışırken, test çözerken herhangi bir konuyla ilgili, özellikle de bu bir dil bilgisi sorusuysa mutlaka yanına, etrafına notunuzu alarak, yazarak arkadaşlar çalışın. Vakit alır, yorucudur ama daha sağlam, daha kalıcı olmasını istiyorsanız ya da pratiklerinizin artması, daha hızlı olmasını istiyorsanız kendinizin lütfen bunu uygulayın. Göreceksiniz arkadaşlar. Metinde bu sorularda, testte anlamadığınız yer olursa lütfen yorum yapabilirsiniz. Anlamadığınız sorulara fırsat buldukça cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.